on üzeri beş metre yüz kilometre. on üzeri dört metre on kilometre. on üzeri üç metre bir kilometre. Dünya atmosferi yüzde yetmiş yedi azot, yüzde yirmi bir oksijen ve yüzde bir oranında karbondioksit ve argon gibi diğer gazların karışımından oluşur. Bu gazların en önemlisi oksijendir. Çünkü insan gibi kompleks bedene sahip canlıların enerji elde etmeleri için kullandıkları çoğu kimyasal reaksiyon oksijen sayesinde gerçekleşir. Karbon bileşikleri oksijenle reaksiyona girer. Bu reaksiyon sonucunda su, karbondioksit ve enerji açığa çıkar. Atmosfer insan yaşamı için özel olarak yaratılmıştır. Bilimin ortaya koyduğu bu gerçek, bizlere evrenin başıboş bir madde yığını olmadığını bir kez daha ispatlamaktadır. Elbette ki tüm evrene hakim olan, maddeyi dilediği gibi şekillendiren, galaksileri, yıldızları ve gezegenleri kudreti altında tutan bir yaratıcı vardır. Bu üstün yaratıcı Yüce Allah'tır.